Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü göstermiyorum bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Kuzenimle arkadaşlar, kuzenimle yılda bir buluşmuyoruz aslında da. Yani arada bir buluştuğumuz için bugün de onlarda kalacağım arkadaşlar. Bir gün boyunca neler yaptığımızı göstereceğim arkadaşlar. Bazı kısımları gösteremedim arkadaşlar. Ama onun için özür dilerim. Yani o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle çizim yapıyoruz. Markerlarımıza. Bu benim markerım. Bu da Melih'in markerı arkadaşlar. Şimdi çizim yapacağız. Çizim yaptıktan sonra size de gösteririm arkadaşlar.
Bu adam mükemmel bir icat yaptı. Çünkü
Eğer bu kalemi
Patates kızartması yaptım.
Arkadaşlar şimdi bunları yiyeceğiz. Selena izleyeceğiz arkadaşlar. İzleyeceğimiz bölümü de şuraya koyarım arkadaşlar. Şimdi böyle bir jelibon yiyeceğiz. Böyle yarısı yenmiş böyle bir <laughs> popcorn cips yiyeceğiz. Sonra böyle bir süt mısır yiyeceğiz arkadaşlar. Bunun iki tanesini biz önceden de yemek falan yedik. Abur cubur yani oraları çok size çekemedik. Şimdi Selena'nın filmini izleyerek bunları yiyeceğiz. Şimdi ben size akşam sabahlayacağız ya. Onu da ben ayrı bir video yapacağım arkadaşlar.
Onları da göstereyim. O zaman yiyeceğimiz yiyecekleri Melek çekelim. Şimdi akşam da yiyeceğimiz yiyecekleri göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yiyeceğimiz yiyecekleri size göstereceğim arkadaşlar. Burada dop doluydu arkadaşlar. Biz çoğunu yedik zaten de. Ama oraları da çekemedik arkadaşlar. Çünkü aklımıza hiç gelmediği için. Şimdi size göstereceğim. Böyle bir tane böyle bir cipsimiz var tekli arkadaşlar.
Süt mısırı.
Sonra böyle bir gofret. Sonra böyle bir Dubai çikolatasına benzeyen Antep fıstık kremalı bir çikolatamız var arkadaşlar.
Dubai çikolatalı. Çakma. Noodle ne alakası?
Sonra noodle. Sonra burası arkadaşlar Melih'in evindeyiz. Melek de az dolabında gelmiş bir çikolata bulmaktadır. Evet, sonra böyle bir jelibonumuz var arkadaşlar, şeftalili. Çok seviyoruz. Sonra Bebeto'nun böyle bir şeyi var. Sakızı. Sonra böyle bir gong var arkadaşlar. Sonra Çereza'nın şöyle bir cipsi var. Yarısı yenmiş. Daha demin yedik arkadaşlar.
Biz hiçbir şey çekmediğimiz için arkadaşlar.
Evet ya, 5 dakikalık video oldu resmen. Melek ne çekiyor? Elim de kocaman vallahi burada. Sonra bir tane kakaolu, bir tane de böyle renkli bir iti puf var. Kamera çok kötü çekiyor. Elim kocaman bu kadar gözüküyor ya. Daha sonra nutberry'ler var böyle iki tane arkadaşlar. Sonra iki tane de böyle kaprisun var arkadaşlar. Bunlardan falan bayağı vardı da biz çekemedik tabii, bir sürü yedik, bir sürü şey yaptık biz arkadaşlar. Hiçbirini çekemedik ama keşke çekseydik arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız gerçekten yorumlara yazın. Görüşürüz, başka şeyler yapınca çekerim ben size yine.
Ne olurum?
Evet arkadaşlar, şimdi biz sabahlayacaktık. Ben onu ayrı bir video yapacaktım ama arkadaşlar sabahlayamadık çünkü çok uykumuz var arkadaşlar. Zaten biz çok bir araya geliyoruz ama çok da gelemiyoruz. Biz zaten boş ver dedik. Sonra arkadaşlar yiyeceğimiz şeyleri buraya getirdik. Kaprisunları, nutbarileri, jelibonu falan buraya getirdik arkadaşlar. Şimdi Selena izleyeceğiz. Hemen göstereyim onu da. Evet arkadaşlar, televizyon dolu olduğu için şimdi tabletten izlemek zorunda kalıyoruz maalesef.
Arkadaşlar yatıyor.